Açık karamel saç rengi, sıcak ve doğal bir görünüm arayanlar için ideal bir tercihtir. Bu renk, hem yaz hem de kış aylarında tercih edilen, güneşte ışıltılı bir etki yaratan tonlardandır. Peki, açık karamel saç rengi kimlere yakışır ve nasıl elde edilir? Detaylara göz atalım. bir. Açık karamel saç rengi kimlere yakışır? Açık karamel saç rengi, farklı cilt tonlarına uyum sağlayabilen esnek bir renktir. İşte kimlere daha çok yakışabileceği: buğday tenliler. Buğday tenliler, açık karamel saç rengini tercih ederek cilt tonlarını dengeleyebilirler. Sıcak tonlar, bu cilt renginde doğal bir parlaklık yaratır. Açık tenliler, açık tenli kişiler, açık karamel ile ciltlerinin solgun görünmesini engelleyip, daha canlı ve sıcak bir hava elde edebilirler. Kahverengi ve ela gözlülere, bu göz renklerine sahip olanlar için açık karamel, gözleri ön plana çıkarır ve daha çekici bir görünüm sunar. iki. Açık karamel saç rengi nasıl elde edilir? Açık karamel saç rengine ulaşmak için bazı adımlar izlenebilir. Saçın mevcut rengine göre süreç değişiklik gösterebilir. Açık saç rengi üzerinde. Doğal veya boyalı açık saç rengine sahip olanlar için açık karamel elde etmek daha kolaydır. Kuaförde veya evde açıcı kullanmadan doğrudan karamel tonuna ulaşabilirsiniz. Koyu saç rengi üzerinde. Eğer saçlarınız koyu renkte ise, açıcı kullanarak saç renginizi birkaç ton açmanız gerekebilir. Bu işlem sonrasında açık karamel saç boyası uygulanır. üç. Açık karamel saç rengi bakımı. Açık karamel saç rengini uzun süre korumak için bazı bakım önerileri bulunmaktadır. Renk koruyucu şampuan, boyanın akmasını önlemek ve parlaklığını korumak için renk koruyucu şampuanlar kullanmak önemlidir. Düzenli nemlendirme, saçlarınızı nemlendirmek, saç renginin daha uzun süre canlı kalmasını sağlar. Haftalık saç maskeleri bu konuda yardımcı olacaktır. Güneşten koruma. Güneş ışınları, saç rengini solgunlaştırabilir. Özellikle yaz aylarında saçınızı güneşten korumak için şapka veya U V koruyucu ürünler kullanın. dört. Kullanıcı yorumları. Zeynep, yirmi dokuz yaşında iyi açık karamel saç rengi sayesinde cildim daha sağlıklı ve parlak görünüyor. Doğal bir geçiş sunduğu için tam aradığım tonu buldum. Ayşe, otuz dört yaşında iyi bu rengi kullandığımdan beri gözlerim daha belirgin. Özellikle ela gözlüler için harika bir ton.